Selamun aleyküm. Nasılsınız? Eyvallah.
Çok iyiyiz Rabbimize bin kere şükür olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldin, sefa geldin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ettik. Hoş geldiniz.
Hoş geldin, sefa geldin.
Bu köyün en genci sen diyorlar doğru mu?
Efendim?
Bu köyün en genci sen misin?
Evet. Evet. Yok ben, benden
Doğru söyle.
Maşallah.
Aşağı köyde biri daha var Karabük'ten.
yok benden ben, benden ge- benden gençleri var.
Maşallah.
Var mı?
Sayayım mı?
Say.
Davut, karısıyla İbrahim, eee Ali Hoca'nın hanımı,
Abdullah. Hatip var, Hatip bir de. Hatip Hoca var.
ha, ha Hatip Hoca var.
Adı acaba?
Hatip Hoca.
Hatip Hoca.
Şey e, aşağı köyden Karabük'te olan biri İbrahim'e
İbrahim işte.
İbrahim, İbrahim.
İbrahim saydım onu.
saydın mı onu?
Karısını İbrahim dedi.
Tamam. Kaç tane kaldı önünde genç?
Ee, daha çok ya.
Dört tane var.
Çok ya.
Yok çok. Allah, Allah izin versin.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Çok.
Evet ağalar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin, sefa geldin.
Köyün kralı da burada.